Merhabalar, mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kardan adam pasta yapacağız. Ee, bunun için şöyle on üç santimlik çemberle pişirdiğimiz bir kekimiz var. Ee, şimdi biz kek yaparken biraz fazla pişiriyoruz. Dolapta duruyor bunlar. Bir de şöyle minik kafası için kullanacağımız e, kremamız var. Hazır şantimiz var. Yani toz şantiyi çırptım ben. E, muz kullanacağız biz içi için. Ve Hindistan cevizi kullanacağız. Önce yani kekimizi kesmeden önce biraz ovallik vereceğim. Yani şöyle kenarlarından şu şekilde, şuraları da sonra tam ovallik için, zaten şantiyle sıvayacağımız için şantiyle sıvarken göstereceğim o bombelik nasıl verilecek diye. Şu şekilde tıraşlamamız bizim için yeterli. Şimdi e, kekimizi katlandıracağız. Kek şu tabanda oynamasın diye birazcık krema kullandım. Şöyle kekimizi koyduk. Kekimizi ıslatmak istiyorum. Bunun için e, şekerli su hazırladım. Dilerseniz siz e, Nescafe hazırlayabilirsiniz ya da sütle ıslatabilirsiniz. Benim tercihim şekerli su. Şimdi suyla ıslattıktan sonra kremasını koyacağım. Krema için sıkma torbası kullanmıyorum. Şu şekilde süreceğim. Kekimizi ıslattık. Ee, hazırlamış olduğumuz kremamızı sürdük. Şimdi üzerine muzlarımızı doğrayacağız. Tabii muz da göreceli bir şey. Ortadan ikiye de bölebilirsiniz. Şöyle biraz bol olsun istiyoruz biz. O bombeyi de verebilmek için şu şekilde daha çok tepeleme koyuyorum. Şu yeterli. Şimdi biraz şanti süreceğim ki bir üst kata meyvesi yapışsın. Şantiyi fazla kullanmıyoruz çünkü zaten dışını şantiyle sıvayacağız. Şimdi bir üst katımızı koyuyoruz. Aynı işlemi burada da devam edeceğiz. Fakat koyarken kenarlardan şu şekilde bastırıyoruz bombeyi vermek için. Şimdi bütün katları koyduk. Gördüğünüz gibi bir bombe var. Çünkü keserken zaten o bombeyi vermiştik biz. Şöyle kenardan bıçağımızın yardımıyla dışarıda kalan kremayı içeriye doğru Şimdi şantiyle sıvayacağız. Şantimizin kıvamı bu. Sürebileceğimiz bir kıvam. Şimdi şantimizi aldık. Kenardan şu geri ve ileri yine aldık. Bu şekilde pastamıza bir alt sıvama yapacağız. Şimdi üst katına, yani en tepesine, şurayı fazla dokunmadan üstten aşağı indirdiğimiz şantiyi yine alt katmanına yediriyoruz. Bıçağımızı arada temizliyoruz ki yapışmasın. Şimdi bu bizim için yeterli. Bundan sonrasını farklı bir yol izleyeceğiz. Şöyle elimizde olan yağlı kağıtlar var. Yağlı kağıdı üçe katladım ben. Şu şekilde bir işaret yaptım. Pastanın boyunu ölçtüm. Şurayı hafif elimle kırdım. Şimdi pastayı pürüzsüz bir hale getirmek için bu kağıdı kullanıyorum. Hem fazla şantiye alıyorum. Arada da kağıdı temizlememiz gerekiyor. Yine aynı işlemi yapıyorum. Kağıda şanti geldikçe kağıdı temizlememiz lazım. Tepesindeki fazlalığı alıyorum. Çok açılmalar olursa sorun değil. Neden? Çünkü zaten biz onu Hindistan ceviziyle kapatacağız. Hindistan cevizimizi mermerimizin üstüne aldık. Pastamızı alacağız. Şimdi pastamızı sıvadık şantiyle. Böyle kelkel olması sizi rahatsız etmesin çünkü Hindistan ceviziyle kaplayacağız. Şu şekilde. Bıçakla fazla pastaya temas etmeden kenarından bu şekilde bütün pastayı Hindistan cevizine bulayacağız.
Kapatalım. Şimdi gördüğünüz gibi pastamızın her tarafını Hindistan ceviziyle kapladık. Şimdi kafa kısmını yapacağız. Kafa kısmı için de biliyorsunuz üç tane minik parçamız vardı. Yani bu yuvarlaktı. Kenarlarından tıraşladık ve böyle bombeli bir hale getirdik. Bunu da kafa olarak kullanacağız. Şimdi devam ediyoruz. Alt tabanımızı aldık. Kremamızı sürdük. Bu tabii minik olduğu için birazcık uğraştırabilir ama tabii ev hanımları evde böyle minik minik çok işlerle uğraştığı için kolay olacaktır. Şöyle az muzumuzu doğruyoruz. Yine üst kapağını kapatıyoruz. Kapatırken de biraz bombeleştiriyoruz yine. Alt tabanında yaptığımız gibi. Bu minik şeyleri şantiyle sıvamak her zaman zordur. Şöyle üstten bir parmağınızla en azından ilk katı sürüp sabitleyene kadar kullanabilirsiniz kapıçayı. Yine fazla şantisini alıyoruz. İsterseniz gösterdiğimiz kağıt yöntemiyle, isterseniz bıçağınızın şöyle ucuyla düzeltebilirsiniz. Dediğim gibi küçük şeyleri sıvamak her zaman zordur. Şimdi bulayacağız ve yaptığımız gövdenin üstüne oturtturacağız. Daha sonra süsleme aşamasına geçeceğiz. Yine aynı sistem. Tezgahta şan, affedersiniz, Hindistan cevizimiz vardı. Şöyle bıçağı fazla pastayla buluşturmadan bütün her yerine gelecek şekilde kaplıyoruz. Ve şöyle bıçağımızla üzerine hafifçe bastırıyoruz. Şimdi her tarafın Hindistan cevizine bulandığına emin olduktan sonra kafamızı gövdeyle buluşturacağız. Ki küçük yaptığımız adeti de üzerine yerleştirdik. Şimdi süslemeye geçeceğiz. Kardan adamımız için bir şapka yapacağız. Düğmelerini yapacağız ve elindeki süpürgeyi yapacağız. Bunun için çikolata erittik, yağlı kağıt serdik. Şimdi sıkmaya başlıyorum. İki tane de gözünü yapacağım. Şunu ağız için kullanacağım.
Şapkasının alt tabanı için kullanacağım. Şunu da süpürgesi için kullanacağım. Şöyle bir çatalla biraz uzattım. Belki bir iki tane daha düğüm yapabiliriz. Şunu da şapkasının e, tepesine yapmak için kullanacağım. Hani evde böyle bir aparat varsa çikolatayı içine sıkıyorum. Bunu yani mecburen şöyle elimle yedireceğim. Ve bunların hepsinin donmasını sağlayacağım şu şekilde. Çikolata eritmiştik. Bunu zaten gösterdim. Düğmeler yaptık, göz yaptık, ağız yaptık. Bir tane tepesine koymak için şapka yaptık. Eline süpürgesini yaptık. Şimdi gözlerden başlıyorum. Altı şanti olduğu için zaten şöyle minicik bir bastırmanız yeterli olacak. Çikolata biraz narin bir. O yüzden alırken biraz dikkatli alıyoruz. Düğmesine şuradan başlayacağım. Bastırabilirsiniz, hiç sorun değil. Şunu nasıl yaptığımızı göstermiştim zaten. Döküp çatalla ucundan hemen bastırdık. Bunu şöyle batırabilirsiniz, sorun değil. Şunu da şapka olarak kullanacağız. Sadece kırmızı bir atkı yapacağım boynuna. Kırmızı bir hamur vardı elimde. Uçlarını çatalla ezdim. Şöyle boynundan şu şekilde bıraktım. Burnuna da gerçek minik bir havuç parçası koyacağım. Kardan adam pastamız bitti. Ee, güzel, sevimli, böyle belki çocuklarınıza yapabileceğiniz ya da işte e, kendinizin yapıp keyifli vakit geçirebileceği bir pasta oldu.
Umarım yeni yıl hepimize öncelikle sağlık getirsin. Sonra e, işinden olan insanlara iş imkanı getirsin. Herkes yuvasında huzurlu, mutlu bir dönem geçirsin ümidiyle. Herkesin yeni yılı şimdiden kutlu, umutlu ve sağlıklı olsun diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, bir de bunun üstüne abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Herkese çok teşekkür ediyorum.